Merhaba arkadaşlar. Appium ile mobil aplikasyonlar üzerinde yapmış olduğumuz test çalışmalarına devam ediyoruz. Testlerimizi gerçekleştirirken hem mobil uygulamalarda hem de e, web uygulamalarında çeşitli input alanlarına veya search box alanlarına datalar gönderiyoruz. Bu dataların uygulamayla iletişiminin testlerini gerçekleştiriyoruz. Peki biz e, bu alanları test ederken kullanıcının hareketlerine, kullanıcı adımlarına ne ölçüde riayet ediyoruz? Yani kullanıcı bir search box alanına data girerken e, yapmış olduğu işlemleri aynen testlerimizde de adım adım e, gösterebiliyor muyuz? Bunlar hakkında konuşacağız. E, öncelikle bir kullanıcı test alanına girdiğin, yani input alanına veya search box alanına data girdiğinde neler yapıyor bir bakalım. Input alanında ilgili alanı tıklıyor. Tıkladıktan sonra bir sanal keyboard açılıyor. O keyboard üzerinden ne e, aramak istiyorsa o aramak istediği değerleri yazıyor ve ondan sonra e, ilgili değerler, datalar dönüyor. E, biz e, test mühendisleri olarak otomasyonda burayı nasıl tarif ediyoruz? Biz input alanının locate'ini alıyoruz. Locate aldığımız alana işte Appium'da da böyle, bu Selenium'da da böyle send keys metoduyla e, ilgili datayı toplu halde e, gönderebiliyoruz. Ama bu işlemi gerçekleştirdiğimizde bir sanal keyboard'un açılıp açılmaması, burada yapılan işlemler, bu aradaki adımlar atlanmış oluyor. Yani bu e, tam olarak kullanıcının e, adımlarını e, otomasyona e, dökmüş manasına gelmiyoruz aslında. Dolayısıyla bu keyboard'un da test kapsamı içerisine alınması gerekebilir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmak için başlıca iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntem e, KeyEvent kütüphanesi. Java'nın KeyEvent kütüphanesi e, klavye üzerindeki her bir karakter için bir key code oluşturuyor ve bu key kodları alarak e, bizim ekranımıza e, karşılık gelen değerleriyle yazdırıyor. Biz testimiz içerisinde bunu nasıl uyguladık? Onu hemen görelim. E, şimdi uygulama açılıyor. Uygulama açıldıktan sonra search box alanına gidiliyor. Search box alanına e, gidildikten sonra e, tıklamayla birlikte sanal keyboard ekrana geliyor. Bu sanal bir keyboard'un ekrana gelip gelmediğinin kontrolünü yapıyoruz. Daha sonra <clears throat> e, Kullanıcının e, girmiş olduğu datayı parametre ile alıyoruz ve arama işlemi gerçekleştiriyoruz. E, bu KeyEvent e, kütüphanesini kullandığımız adım burası. Burada e, işte parametreyi type with keyboard isimli bizim kendimiz oluşturduğu e, metodumuz içerisine aktarıyor. Bu metot e, yapılacak gerçek işlemi yapıyor. Yani öncelikle alınan kelimeyi bir toCharArray e, metoduyla e, array'e dönüştürüyor. E, array içerisinde harf harf bunları parçalıyor. E, bu par e, parçalanan her bir karakteri e, KeyEvent kütüphanesinin Android Key parametresi içerisinde e, data olarak giriş yapıyoruz. İşte ben burada e, if kullandım. Burada switch case'de kullanılabilirdi. E, bunların her birini bu şekilde tanımlıyoruz. Tanımladıktan sonra e, işte tabii özel karakterler için mesela e, nokta için period olarak tanımlanıyor. Virgül, koma, işte boşluk space olarak, e, et işareti için at olarak. E, bu tanımlamadan sonra e, KeyEvent kütüphanesi klavyeye yazılan değerleri teker teker ekrana yansıtmış oluyor. Bu nasıl işliyor? Hemen bunun bir e, uygulama üzerinden görelim. Hemen runner'ımıza ilgili tagimizi yazıyoruz. E, çalıştırıyoruz. Hemen emülatörümüzü de açalım. Açılmış olan uygulamayı kapatalım. Evet, Appium sunucusu bağlandı. Driver, Android driver kontrolü alacak. Evet, aldı. Application açıldı. Input alanına tıklandı. Sanal keyboard açıldı ve harfler teker teker e, KeyEvent kütüphanesinin key kodları sayesinde ekrana yazdırılıyor. Evet, bütün harflerimiz, arama istediğimiz değerler e, hepsi yazdırıldı ve arama sağlandı. İkinci bir yöntemimiz ise robot class kullanmak. Robot class'ta da e, ekranımızda hemen bir inspector açalım. Appium Inspector sayesinde e, ekranda görülen sanal klavyenin e, harflerinin her biri için ayrı ayrı e, koordinat değerlerini alıyoruz. Koordinat değerleri üzerinden Aynı biraz önce yapmış olduğumuz işlemdeki gibi harflere tanımladığımız koordinat değerleri üzerinden tıklamalar gerçekleşiyor. Esasında KeyEvent kütüphanesi yine verilen datalara, harf datalarına klavyedeki key kodlar üzerinden e, bir dönüştürme yapıyor. Yani arka planda çalışan sanal bir işlem var. Ama e, gerçek kullanıcı hareketlerine e, uygun olan, daha e, onu gösteren e, robot class kullanmak. Robot class'ta direkt e, cihazın ilgili alanına gidilerek e, o koordinat değeri üzerinden yapılan bir tıklama işlemi oluyor. E, bunu hemen kodlarda nasıl e, çözümledik ona bakalım. Yine e, Step Definition class'ımızdan Type with Keyboard by Robot diye bir metot oluşturduk. Bu metodla metodumuzun içerisine giriyoruz. Tabii bunu e, öncelikle şu e, konuya da dikkat etmemiz lazım. E, bu metottaki keyboard tuş koordinatları altı inç boyutlu Android bir emülatör cihaza göre yazılmıştır. Cihaz değişiminde kodlar hata verecektir. Cihazın değişmesi halinde, e, ekran boyutunun değişmesi halinde e, bu koordinat değerleri, mesela burada A için yüz yirmi üçe bin sekiz yüz yetmiş dört olan koordinat değeri farklı bir değer olacaktır muhtemelen. Dolayısıyla kaymalar olabilir. E, klavyede e, değişik e, e, veyahut da tuş takımı burada Q klavyeye göre ayarlandı. Q değil de e, mesela F klavye olmuş olsa burada e, e, klavye takımındaki e, yerler değişeceği için e, alınan locate'ler, koordinatlar sağlıklı şekilde çalışmayacaktır. Şimdi yine aynı şekilde bizim almış olduğumuz kelimeyi e, toCharArray ile harflere parçalıyor. Parçaladıktan sonra e, bir if e, statement grubu içerisinde, yani bir loop içerisinde harfe karşılık gelen koordinatlar e, yazılıyor. Tabi burada da kullanmış olduğumuz tap on with point diye bir metodumuz var. Bu metot e, esasında koordinatları buluyor. Bu metod içerisinde Java'nın pointer input ve sequence diye iki tane e, class'ından e, objeler oluşturuyoruz. Bu objeler vasıtasıyla verilen koordinat değerleri e, mouse, yani elimiz elimizi e, sanki oraya götürüyor ve o koordinat değeri üzerinde e, dokunma işlemi gerçekleştiriyor. Yani aslında fiziki olarak gerçek bir kullanıcının yapmış olduğu işlemleri tam olarak bu simülize ediyor diyebiliriz. Bunun da hemen bir e, uygulamasını açalım. Ona da bir bakalım.
Evet. Appium sunucu bağlandı. Bakın, burada testimizde e, testimiz takıldı. Niçin takıldı? Hemen keyboard'umuza geliyoruz. Ee, şurada değer false döndü. False dönen değer e, keyboard açılıp açılmadığını sorguladık. Keyboard'un açıldıysa eğer dedik ki error ver, e, false dön. Çünkü biz keyboard'un açılması lazım. Dolayısıyla adımımız da takıldı. Tekrar çalıştıralım. Ee, evet tıkladı. Evet. Ee, tekrar false döndü. Search box'a tıklıyor. Ondan sonra şey açılmıyor. Neden açılmıyor? Ee, şunu bir kapatıp uygulamayı tamamen kapatıp tekrar bir deneyeceğim. Çünkü adımlar diğer e, senaryomuzdaki adımlarla aynı. Ama son kaldığı noktadan itibaren gittiği için muhtemelen farklı bir adıma ulaşıyor. Ee, hı. Evet, bakın oldu. Bakın burada e, bütün adımlarda, bütün harf girişlerinde klavyemiz hareket etti. Bunu tekrar çalıştıracağım. Hareketleri tekrar görmeniz için.
Bazı e, datalar için, e, karakterler için klavyenin e, diğer sayfası açılması gerekiyor. Orada birden fazla tıklama işlemi yapıyor. Orada da yine değişimleri görebiliyoruz. Bakın, şimdi klavyeyi takip ederseniz klavye sürekli oynuyor, değişiyor. Tuşlara tam bir e, dokunma gerçekleşmiş oluyor. Yani kullanıcının aslında fiziki olarak yapmış olduğu işlemleri tam olarak bu yansıtıyor. Ve bu şekilde testimiz geçmiş oldu. Bütün harfler, e, aranmak istenen datalar search box alanına gönderilmiş oldu. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu e, anlatımımla alakalı e, videoyu Hakan Kara hocamızın e, YouTube sayfasında da yayınlayacağız. E, oradan da yine kodları görmek isteyen arkadaşlar kodlara da bakabilirler. E, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.